Domuzlar Körfezi çıkarması olayıyla yani bu MİT tırları meselesi birebir çok benzeşiyordur. İyi okuduğun zaman. Dolayısıyla ona yapılanla buna yapılan aynı şey, bu bir ihanettir. Bu ihanetin de bedelinin ödenmesi. Ya bu ülkede eğer birilerinin yaptığı yanına kar kalacaksa o zaman bu ülke ülke olmaktan çıkar. Bu ihanettir. Bu gazetecilik değildir. Adam diyor ki bu işi AK Parti ile DAEŞ beraber yaptı. İspat et kardeşim diyeceksin. Mahkemeye çıkar diyeceksin. O MİT tırların hesabını soracaksın ya. Can Dündar şu haberi yapsaydı çoktan şu an Amerika'da içerideydi. Bize bu şey gazetecilik, bir hedef. Ne hedef göstermesi? Git sor bunu yabancı diplomatlara, ülkelere aynısını.
Peki bu aynı Cumhuriyet Gazetesi'nin Türkiye'nin DAEŞ politikası konusunda iki tane sansasyonel başlığı var. İkisi de birbirine çelişiyor. Birincisi Süleyman Şah'taki
Evet.
türbenin Türkiye sınırına yakın ve PKK'nın kontrolündeki bir bölgeye nakledilmesi sırasında attığı başlık.
Evet.
Peki eğer Türkiye DAEŞ'le işbirliği içerisindeyse ey Can Dündar, Türkiye DAEŞ'le işbirliği içerisindeyse DAEŞ'in ana komuta merkezine çok yakın bir bölgeden biz Süleyman Şah Türbesi'ni niye kucaklayıp koştura koştura çıkarttık?
Evet.
Ya biz işbirliği içerisindeysek eğer niye bırakmadık türbemizi biz orada?
Evet. Ya işte bunlar tamam mı?
Yani sen o zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli mensupları başta Genelkurmay Başkanı olmak üzere hedefe koyduğun gazetenin birinci sayfasından.
Kan bu.
Onlarla dalga geçtin, istihza ettin. O zaman Süleyman Şah giderken yani.
Ya bu ülkede, evet işte bu ülkede yani burası büyük ve güçlü bir devlet. Biz buna inanıyoruz. Bu yapılanların hesabının yargı önünde mutlaka sorulması lazım. Sürekli Batı'ya örnek veriyoruz çünkü modelimiz orası. Biz yani Batı modeline buna inanıyoruz. Yani eğer biz bir Batı demokrasi gibi olacaksak o zaman niyetimiz buysa bu ortaya çıkarılması lazım. Gerçekler de böyle ortaya çıkar. Onlar ne yapıyorsa biz aynısını yapalım. Ya o gene Citizenfour'da Ersoy o Guardian'ın şeylerine İngiliz ajanların bekleyerek nasıl imha ettiklerini uzun uzun orada anlatılıyor. İnanılmaz orada görüntüler, inanılmaz işler var ya. Yani adamın evinin önüne mesela birini Amerikan devleti peşine düşüyor. Ne yapıyor biliyor musun? Adamın evinin önüne hemen yol çalışması var diye kamyonlar çektiriyor CIA. Adamı 24 saat gözetim altında alıp hayatını karartıyorlar. O Edward Snowden işbirliği yapanlar da kaçmak zorunda kalıyor. Yani bir sürü böyle şey yapılıyor. Biz de bakıyorsun adam devletine küfrediyor, milletine. Kardeşim politikayı eleştir. Bu yanlıştır de. Ama gizli sırları ifşa etmek, bazı şeyleri ifşa etmeye çalışmak aleni ve açık suçtur yani. Bunları hala göz göre göre yapıyorlar. Ya bakalım yarın daha neler şey söyleyecekler. Ama buna şimdi biz buradan itiraz ediyoruz. Sesimizi yükseltiyoruz ama esas yapması gereken burada savcı hakimler. Korkma ya arkadaş, hukuk neyse bunu yap. Ya bunun yasadaki, bak ben şunu istiyorum. Yani bizim yasalarımızda casusluk, gizli sırları ifşa etmenin karşılığı neyse bu yapılsın. Yani Amerikan devleti Assange'a ne yapıyorsa, Snowden'a ne yapıyorsa ben de bunun yapılmasını istiyorum. Bunu ben yaparsam bana da yapsın. Sen yapıyorsan sana da yapsın. Bu nedir arkadaş yani bunu çık biri sor ya, AK Parti yap. Göster kardeşim, kanıtlarını ver. Bilmem nedir bunu hala söylemeye utanmıyorlar ya.
Yani bu insanların, gencecik insanların ölümü üzerinden, şey üzerinden hala yarıştırıyor. Yani PKK iyi çocuk, DAEŞ kötü. Kardeşim ikisi de aynı aşağılık örgüt. Esad da aynı katil. Biz tabii ki 90'lı yıllarda yapılan o hukuksuzlukları savunmuyoruz. Savunacak da değiliz yani. Bizim derdimiz zaten bu tür hukuksuzlukların önüne geçmek yani. Ama bu görüyorsun yani burada adam ki yani ve bunu pervasızca yapıyor. Demek ki arkadaş Can Dündar'ı bu paralel yapı nasıl yakaladıysa artık özel görüntülerini mi çekti, başka bir şey mi yaptı, bir davayla mı korkuttu, ne yaptıysa istediğini yaptırıyor.
Tamam, paralel yapının ya da PKK'nın, şimdi bu bütün bu yayınlar aynı zamanda PKK'nın ekmeğine yağ süren yayınlar biliyorsun. Yani bugüne kadar PKK'ya terör örgütü diyemeyenlerin topyekün el birliği içerisinde DAEŞ'i terör örgütü olarak ve DAEŞ'i terör örgütü olarak ilan edip Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de bununla iş tutan yapı olarak ilan etmesini bir yere kadar, yani sadece paralel yapıyı görme orada. Paralel yapıyla PKK'nın işbirliğini gör. Cumhuriyet Gazetesi'nin manşetlerinde. Biz tabii daha hala IŞİD, DAEŞ, DAEŞ, İD neyse artık Suruç saldırısının arkasındaki örgütü bilmiyoruz. Bak bilmiyoruz. Şimdi olağan şüpheli olarak DAEŞ bize gösterildiği, sunulduğu için şu anda DAEŞ üzerinden gidiyoruz.
Ki olabilir, o da olabilir yani, o da olabilir.
Yani şimdi hayır.
Onu hayır, o olup deyip PKK'yı masum göstermek doğru değil.
Daha geriye çekelim. Göstermek değil.
Evet.
Şimdi bölge analizi yapıldığı zaman bunlar 50 sene sonra şu anlatılacak. Yani şu mu denecek, yani o topraklardan iki işte kurtuluş mücadelesi yapan yapı doğdu ve bu iki yapı birbiriyle savaştı. Bu mu anlatılacak? Hayır. 50 sene sonra senin bugün Domuzlar Körfezi için falan anlattığın neyse o anlatılacak. Bir el geldi. Bir tarafa DAEŞ'i, bir tarafa PYD'yi bıraktı. Sonra onları birbiriyle çarpıştırdı. Bunun başka bir izahı yok. Yani biz DAEŞ ne kadar terör örgütüyse PYD o kadar terör örgütüdür derken biraz da onu kastediyoruz. Kimse bunların sahipleri, onlar zaten bunu kuruyorlar, kurguluyorlar. Ama sen içeride
Arkadaş ben şimdi bak, ben bu işin, sen de biz de takipçisiyiz. Bu şimdi bu gündemimizde ben Can Dündar Türk Assange'ıdır, Türk Julian Assange'ıdır diye çok 2-3 defa yazdım. Sen de yazılarında değindin. Buralarda çok söyledik. Bakalım şimdi bizim hukuk sistemimiz bu adamlara nasıl hesap soracak? Yani biz bir hukuk devleti miyiz? Güçlü bir devlet miyiz? Yoksa Can Dündar gibi böyle kıyıda köşede kalmış zavallıların Türk devletine küfrettiği, hakaret ettiği, bunu AK Parti yaptı dediği, yani milli sırları böyle çarşaf çarşaf yayınladığı ve isteyenin istediği gibi sövdüğü bir ülkemiz. Biz bunu göreceğiz. Ya kimden kork?
bu kadar devletini
Avrupa Birliği gelecek şimdi bana. Almanya sana geldi mi? Sen Almanya dersin ki kardeşim sen NSA cinayetlerinde benim zavallı gurbetçi Türklerim öldürüldüğünde bütün görgü tanıkları birer birer öldürüldü. Dönerci cinayetleri diye küçümsendi. BND'nin yaptığı ortaya çıktı ama bir tek kişi ceza almadı, dava kapatıldı. Der Spiegel dergisinin muhabiri biz haber yapmak istiyoruz ama savcılar bir şey vermedi dedi, olay kapatıldı. İngiltere mi sana bununla ilgili bir şey getirdi? Kardeşim sen The Guardian'a yapılanları, News of the World gazetesinin nasıl kapatıldığını, işte Julian Assange neler yaptığını söylersin. Glenn Greenwald'u The Guardian'dan niye kovdun? Niye o adam gitti şimdi Brezilya'da yaşamak zorunda? Bunları ifade edersin. Ya da işte diğer şeylerde Amerika mı sordu? Sen kardeşim Julian Assange'a ne yaptın? Edward Snowden'a biz de onu yapıyoruz dersin. Sana o zaman kimse bir şey diyemez. Avrupa Birliği kendine baksın ya. Ona mı düştü yani bunun ne olduğu yani?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni terörle ilişkili gösterdiği halde devletin kademelerinde makbul adam olmasının izahı ne peki? Devletin çeşitli kademelerinde, çeşitli dönemlerde, çeşitli kişilerce makbul gibi gösterilmesi.
Şimdi hala bakalım. Şimdi bak Hürriyet Gazete
Yani Can Dündar'ın şeyi hani birinci sayfası çok atılmıştır başka servislerden, başka merkezlerden.
açılmıştır. Ya şimdi onun
Yani yani Can Dündar'ın gazetesinde kulisler devlet kademelerinden çeşitli isimler tarafından çok yazılmıştır.
şimdi bunu iyi incelemek, iyi görmek lazım. Yarın da bundan sonra ne gibi şimdi daha hani bu olay daha sıcak. Bir gün oldu daha. Şimdi yarın ne manşet atacaklar, sonraki gün ne manşet atacaklar. Ama arkadaş buna bir mesela bir yayın yasağı, şöyle yayın yasağı. Yani eğer bir sır varsa, milli güvenlikle ilgili bir problem varsa orada savcılar burada devreye girebilir. Savcı hukuk bunun için var. Seni beni korumak için var.
Yani yayın yasağı, milli güvenlikle ilgili bölge, milli güvenlikle ilgili mesele değil. Mesele Türkiye'yi terör
Boston patlamaları oldu, ne oldu Ersoy? Boston anında yayın yasağı bilmem ne getirdi Amerika.
getirdiler.
Belirli konulara girilmedi. Görüntüleri o patlama anı sadece verildi. Başka da bir şey verilmedi yani.
Türkiye'yi terör örgütüyle ilişkili gösteren bir yayına müsaade edilmemeli, net yani.
Bunun cezası nedir? Yani sence Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bir terör örgütüne yardım ve yataklık ediyor gibi gösterip Lahey'de yargılatmak isteyip Türk pasaportlarını işlevsiz hale getirmek isteyenin karşılığı nedir hukukta?
Tutuklanmalıdır bunun. Tabii canım, tabii.
Casusluktur bu ya. Bu şeyi belli yani. Ve hukuk Türkiye'de yerine getirilmiyor yani. Yap kardeşim ya. Ya bunun hukuktaki karşılığını yap yani. Şimdi bak PKK işi yarından itibaren ben şimdi burada yazarların ismini vermeyeyim. Sonra söyle. 7-8 tane isim bak şimdi yarın göreceksin bak. Hürriyet'te, Habertürk'te, şimdi Cumhuriyet'te, Radikal'de, orada burada PKK güzel çocuk, YPG güzel çocuk ama bu DAEŞ'ler bu her şeyi yapıyor falan filan. Kardeşim DAEŞ'i eleştir, tabii ki eleştireceksin de PKK'ya da bir iki laf söyle ya da ona da bir iki laf etmeyi şey, onu temiz göstermeye çalışacak. Selahattin Demirtaş cici çocuk, HDP güzel çocuk, al işte gör. Asker şehit oluyor, bilmem ne oluyor. Olayı tek taraflı şeyden görüyor. Ya kendi vatanına bir insan bu kadar düşman olur mu arkadaşlar? Yani bu ülkede yiyorsunuz, bu ülkede içiyorsunuz, bu ülkenin havasını soluyorsunuz. İnsan bu ülkesine düşman olur mu ya? Beğenirsin, beğenmezsin, eleştirebilirsin, orada bir hükümet var. Bu kadar düşmanlık olabilir mi? Bir de meclistesin.
Yani siyaset yapacaksın. Bu hakkın var. Bunu da yapmıyorsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti şöyledir, böyledir deyip aşağılıkça yayınlar yapıyorsun yani.
Tabii buradan şeye de Doğan Medya grubuna dönük olarak da söylememiz lazım. Bu özellikle savcı Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edildiği gün itibariyle çok belirgin bir manzara çizdiler ortaya. Dün itibariyle açık açık terör örgütlerini senin terör örgütün benim terör örgütüm diye ayırmaya başladılar. Ve dolayısıyla da işte sanki DAEŞ bir terör örgütü ama PKK, PYD, DHKPC tarafında bambaşka bir mücadele veriliyormuş gibi. Ya da onlara işte bugün Selahattin Demirtaş kameralar önüne çıktı ve Suruç'ta hayatını kaybeden gençler için rahmet diledi. Çok bekledim. Adıyaman'da şehit olan vatan evladına da bir selam gönderseydi çok daha başka bir şey konuşuyor olacaktık şu anda. Kasten bunu yapmadı. Kasten bunu yapmadı. Yani rakam olarak ağzından 32'yi telaffuz etti. Ben hala iyi niyetimi koruyarak diyorum ki 32 derken büyük ihtimalle Adıyaman'da şehit olan uzman onbaşıyı da kastetmiş olabilir ama bunu açık açık bir HDP Genel Başkanı olarak söyleseydi. Bütün bunların tabii hani hepsi kayıtlarda bu tür meseleleri bu tür meseleler karşısında Doğan grubunun da yaptığı yayınlarda, kendi adamlarında, yazarlarında, orada burada falan çok zor bir imtihan bekliyor.
Evet. Evet.
Çünkü yani
Ben bunu şöyle şey yapayım. Vaktimiz hani azalıyor. Bence bunu ben şöyle bir şey söyleyeyim sana Ersoy. Biz şimdi burada hukuk ve demokrasi varsa bunu savunuyoruz. İstediğimiz şey bu. Sen de ben de 90'larda Kürt yurttaşlarımıza yapılan işkenceleri savunmuyoruz. Şiddetle kınıyoruz. Yani o asit kuyularını, yargısız infazları, yaka paça meclisin önünden alınıp götürüp cezaevinde çürütülmelerine karşıyız. Zaten bunlarla savaştık. Yani AK Parti niye bugüne kadar başarılı oldu? Bunlarla mücadele ettiği için. Yani illegal, yasa dışı, işte kafasına sıkılıp bir kenara atılan, bunları eleştirdik hep yıllarca. Dışkı yedirildi. Bunlara karşıyız. Değil mi? Bunları savunamayız yani. Bu olmaz. Ama öte yandan PKK'nın da bir terör örgütü olduğunu, zavallı masum insanları öldürdüğünü, aşağılık bir terör örgütü olduğunu söylüyoruz. DAEŞ'in de ondan bir farkı yok. Al birini vur ötekine. İkisi de bize aynı ölçüde bir terör örgütüdür. Esad da öyledir. 250 bin insan öldüren birini bana kalkıp da bu Türkiye'de savunan çok manyak var. O manyaklar artık kendilerini de iyi bilmeleri lazım. Orada da kimyasal silahlarla boğarak, ateş açarak bilmem neyle öldürüyor. İşte DAEŞ bir ayet soruyor. Bilemedin kafasını kesiyor. Öbürü bilmem ne Marksist-Leninist bir şey, o da kafa kesiyor. Adam öldürüyor. Bunların hepsine karşıyız. Derdimiz bu. Ama ben şunu da buradan bir daha söylüyorum. Can Dündar'ı eğer devletin içinden birileri de korumaya kalkıyorsa yargılanmasının, ceza almasının önüne geçiyorsa bence onlar da yanlış yapıyordur. Savunmayın kardeşim. Hukuk, demokrasi neyse Avrupa'ya rezil olur. Ne rezil olacaksın ya? Avrupa kendine baksın. Avrupa şimdi kendi Türk cinayetlerinde İngiltere kendisiyle ilgili olduğu zaman, Almanya kendisiyle ilgili zaman en sert önlemleri alıyorsa biz niye almıyoruz? Ne diyecek bize ya? Ya bu aşağılık komplekslerinden de kurtulmak lazım artık. Hem büyük bir devletsek bunun hesabını sormamız lazım. Bu ne ya? Can Dündar bunlara söyleyecek ne kadar kolay ya. Bu bu kadar kolay olmamalı arkadaş ya. Amerika'da bunu yapıyor. Nevada çölüne gömerler adamı ya. Bu kadar şey, bunu benim söyleyeceğim bu konuda bu ve bunun takipçisi olacağız bakalım Can Dündar'a buna ne yapılacak? Ha bir şey yapılmıyorsa o zaman Ersoy sen de yarın atıyorum bizim İran'la gibi mesela Yunanistan'la gibi bir şeyimiz varsa faş et hepsini yani. Bir şey olmaz demek. Demek ki bu ülkede
Hayır abi ben yapamam. Niye yapamam? Niye yapamam? Çünkü yani bizim başka bir takım inandığımız değerler var. Doğru olduğunu bilsen bile bazı şeyleri yapamazsın. Ha ama işte bak az önce söylediğim yere geri geldim yani. De dersin ki kardeşim ben hani gazetecilik evrenseldir. O zaman daha başa dönelim. Yani bize yani iletişim biliminin temel öğretilerine dönelim. O zaman abicim PKK'ya da terör örgütü demeyelim. Ölen Mehmetçiğe de şehit demeyelim. Ondan sonra tamam mı? Yani hani o zaman mesela Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti demeyelim de Kıbrıs Türk Toplumu diyelim. Yani tamam mı? Yani hani daha temel şeylere geri çekilelim.
DAEŞ'i Güzel Kanarya Sevenler Derneği, PKK Çocuk Hakları Savunucusu öyle diyelim yani.
<laughs> Daha hayır yok yani hani jargonu komple değiştirirsek değiştireceksek değiştirelim.
Esad da öyle diyelim. Evet. Valla bu işler milli güvenlik konusuna girer. Devletin bekası ile ilgilidir. Devlet evet müddetle ilgilidir. Burada Aydın Doğan da, Can Dündar da, o da bu da yanlış yaparsa bunun hesabı sorulmalıdır. Şimdi önümüzdeki güne Doğan grubuna da bakacağız. Radikale, Hürriyet'e neler yapıyorlar, neler yazıyorlar diye. Onları da göreceğiz yani. Kavga edeceğiz arkadaş. Etmemiz gerektiği kadar edeceğiz yani.
İşte az önce onu söyledim.
Nereye kadar ediyorsak.
Doğan grubunun özellikle yazarlarının önündeki imtihan bu. Şimdi bu devleti terör örgütüyle ilişkili göstermeye çalışmak işin en kolay tarafı. Bunu Uludere trajedisi yaşandığı zaman ki kabul edebilir bir tarafı olmadığını bin defa anlattık.
Evet.
O zamanın işte paralel yapıyla daha sonra ilişkisi faş edilen İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in devlet adına etmiş olduğu o talihsiz lafların savunacak hiçbir tarafı olmadığını bin defa da söyledik. Fakat oradan yola çıkarak Türkiye'yi sanki işte sivil halkın üzerine savaş uçaklarıyla bomba yağdıran bir devlet gibi göstermeye çalışmaktan başlayan bir süreçten gidiyoruz. Sonra onun üzerine işte Suriye konulu o kozmik toplantıyı dinleyip parçalı parçalı bulutlu bir şekilde servis eden bir başka yapının Türkiye'yi sanki kendi topraklarına bomba atmayı tasarlayan,
Paralel yapıyı diyorsun. İhanet çetesini diyorsun.
abi hepsi şimdi FETÖ'cülerle PKK'nın ve onların medyadaki ayağının benim nazarımda hiçbir farkı yok.
FETÖ'cüleri diyorsun.
Yani şimdi Fethullahçı yapılanmanın medya propaganda ayağına ben sadece Zaman Gazetesi'yle Bugün Gazetesi'nden bakmıyorum ki. Benim için 17 Aralık Tapesi diye cemaatin ürettiği, paralel yapının verdiği tapeleri yayınlayan, grup toplantısında yayınlayan Kemal Kılıçdaroğlu'yla Kemal Kılıçdaroğlu'nun o grup toplantısında o tapeleri yayınlayacağını bile bile CNN Türk yayınını açık tutan Aydın Doğan'ın benim açımdan hiçbir farkı yok.
Evet.
Yani hepsinin ben şu anda beraber hareket ettiğine hiçbir şeyim yok yani.
O zaman şöyle diyelim mi? O zaman şimdi şöyle.
Hiçbir şüphem yok.
O zaman Cumhuriyet Gazetesi özelinde eğer biz şimdi Can Dündar'a bu hukuk sisteminin bizim devletin ne yapacağını bir görün. Bir şey yapılamıyorsa demek ki bu ülkede devlet yoktur Ersoy. Bak hiç kusura bakmasınlar. Yani bu ülkede eğer şu Can Dündar'a bu kadar devlete aşağılık küfür edip milli güvenleri ifşa eden bir adama eğer bu hukuk bir şey yapamıyorsa demek ki bu ülkede hukuk yoktur arkadaş. Bize kimse o zaman herkes istediğini söylesin bu ülkede yani.
Peki.
Bak geçen sefer burada şimdi her şeyi söyleyemiyorum. Yani geçen sefer ipin ucundan döndü. Gene bir ipin ucundaydı yani.
Can Dündar mı? Herhalde kendi biliyordur.
Vardı bir şeyler gene seçim öncesi falan filan dendi. Arkadaşlar bunu seçip bunun gereğini, hukukta gereği neyse onu yap. Amerika gibi git bir yere at demiyoruz yani. Bunu söylüyoruz ya. Bakın devlet var mı yok mu göreceğiz. Yani oradaki herkesin de ölenlerin de Allah rahmet eylesin. Ailelerine sabır versin. Kolay değil bu. Yani her acıyı yaşayan bilir sadece.
Diyoruz. Evet. Diyor, saygıyla huzurunuzdan ayrılıyoruz. Yeniden buluşuncaya dek hoşçakalın.